Direne, direne, direnişte zafere! MESS, MESS şaşırma, sabrımızı taşırma. Direne kazanacağız. Daha başka güç, mücadeleye devam. Birleşen işçiler yenilmezler.
Yeni bir grup toplu sözleşme sürecindeyiz. Görüşmeler başladı. Birçok talebimiz var. Bu taleplerimizde haklıyız ve tümünü hayata geçirmek için de mücadelemizi sürdüreceğiz. Metal işçileri ağır çalışma koşulları altında en asgari ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak hale geldi. Aldığımız ücretlerle geçinmek mümkün değil. Hepimiz borçla yaşar hale geldik. Kışa girdiğimiz bu günlerde masraflarımız daha da arttı. Okullar açıldı. Çocuklarımızın okul giderlerini karşılamamız gerekiyor. Önümüzdeki aydan itibaren yakacak ısınma masraflarını da ödemek durumunda kalacağız. Hemen her gün yapılan zamlar nedeniyle de temel ihtiyaçları karşılayamaz hale geldik. Giderlerimiz artarken gelirlerimiz ise artmak bir yana azalıyor.